18. yüzyılda icat edilen ve gerçek insanları satranç müsabakalarında yenen Mekanik Türk, 1770'ten 1854'e kadar insanları şaşırtmaya devam etti. The Turk ya da Mechanical Turk olarak tarihe geçen bu robot, o zamanlardaki tanımıyla otomata, Osmanlı kıyafetleri giyiyor ve görünümüyle Avrupalıların tabiriyle oryantal bir Türk'ü andırıyordu. Dönemin büyük mekanik mühendisi Wolfgang von Kempelen tarafından yapılmıştı. Von Kempelen'in mekanik yetenekleri çoğu insan tarafından doğaüstü kabul ediliyordu. Ve gelmiş geçmiş en ileri tekniğe sahip makineyi yapan adam olarak nam salmıştı. Çünkü 18. yüzyıl mühendisliğinin başyapıtlarından birine imzasını atmıştı. O zamana kadar resim yapabilen, yazı yazabilen, müzik aleti çalabilen otomatalar yapılmıştı. Ama böylesi ilk kez görülüyordu. 1784 yılında yaşadığınızı hayal edin. Gerçek insanlarla satranç oynayan hareketli bir heykel görüyorsunuz. Bu kim bilir size ne kadar olağanüstü ve şaşırtıcı gelirdi. Satranç tahtası Mekanik Türk'ün önündeki masanın üzerinde duruyordu. Masanın içinde ise dişli ve çark düzenekleri bulunuyordu. Her gösteriden önce bir görevli masanın önündeki kapakları açarak izleyicilere içindeki muhteşem aksamı gösteriyordu. Ardından da kapakları kapatıyordu ve makinenin yanındaki kol ile kurulumu yapıyordu. Türk'ün piposunu ve minderini kaldırıyordu ve Mekanik Türk böylelikle satranç oynamaya hazır hale geliyordu. Mekanizma aslında insan aklını ve hareketlerini taklit ediyordu. Dönemin en büyük hayallerinden birinin gerçekleşmiş haliydi. Sonunda insan aklı mekanik mühendislik tarafından taklit edilebilmişti. Bu yapay zekanın ilk örneği olabilir miydi? Şöhreti iyice artan Mekanik Türk nihayetinde Avrupa turnesine çıkmıştı. Hemen hemen gittiği her yerdeki satranç müsabakalarını kazanmıştı. Bu otomata satranç oyununa yeni hamlelerle başlayabiliyor, oyun sırasında stratejisini değiştirebiliyor ve pek çok usta satranç oyuncusunun şöhretini yerle bir ediyordu. Mühendislikte, mekanizmalarda ve tasarımda olasılıkların sınırsız olduğunu ortaya koyuyordu. Peki insan rakiplerini nasıl yeniyor? İnsan zekasını nasıl alt edebiliyordu? Bu mucizenin arkasındaki sır neydi? İnanılmaz satranç oyunculuğu becerisi aslında izleyicilerin pek farkında olmadığı bir şeyden kaynaklanıyordu. Sonunda Türk'ün sırrı ortaya çıktı. Satranç tahtasının altında bir insanın sığabileceği kadar küçük bir alan vardı. Oranın içinde de bir insan operatör bulunuyordu. İnsan operatör buradan Türk'ün hareketlerini kontrol edebiliyordu. Kabinin içindeki insan aşağıdaki ikincil satranç tahtasında yaptığı hamleleri ana tahtaya bildiren bir özel düzenek kullanarak satranç oynuyordu. Yani Türk aslında muhteşem bir otomata değil. O insan gibi davranan bir makinenin içinde makine gibi davranan bir insandı.
İnsan ve makine etkileşiminin en önemli örneklerinden biriydi. Mekanik Türk aslında burayla sınırlı kalmadı. Daha sonra çok farklı bir şekilde karşımıza çıktı. Örneğin öncelikle satranç oynamaktan çok daha fazlasını yaptığını söyleyebiliriz. Çünkü ilkin sanayi devriminin en büyük icatlarından birine ilham vermişti. 1780'lerin ortalarında bir grup zengin iş insanı akşam yemeğinde buluştu. Yemekte İngiliz endüstrisinin en büyük sorunlarından biri hakkında tartıştılar. Sorun tekstil endüstrisinin en komplike işlerinden biri olan dokuma işlemi ile ilgiliydi. Bu işlemi bir makine yapabilir miydi? Yemeğe katılanlardan biri Londra'da Mekanik Türk'ün oyununu görmüştü. Ve satranç oynayabilen bir makine yapılıyorsa elbette kumaş dokuyan bir makinede yapabilmek mümkündür, dedi. Sonrasında da tekstil sanayinde tıpkı Mekanik Türk'ten ilham almış gibi çalışan, kumaş dokuyan mekanik makineler görülmeye başlandı. Mekiği ileri geri hareket ettiren kolları gerçekten de Türk'ün satranç taşlarını hareket ettirmek için kullandığı koluna benziyordu. Bir zamanlar bu otomatalar sadece eğlence için kullanılıyordu. Fakat artık üretimde söz sahibi olmaya başlamış ve dünyada bir devrim gerçekleştirmişlerdi. Türk satranç oyuncusu dokuma endüstrisinde otomasyona ilham kaynağı olmuştu. Artık makineler de insanların yapabildikleri şeyleri yapabiliyorlardı. Sanayi çağındaki mekanik gelişmeler yüzünden pek çok sanatçı ve zanaatkara büyük ölçüde gerek kalmamıştı. İnsan bedeninin gerçekleştirdiği eylemleri taklit eden mekanizmalar oluşturmayı başaran zanaatkarlar, niyetleri bu olmasa da aslında kendi yerlerini alacak makineleri yapmışlardı. Kaçınılmaz otomasyon ve robotik gelişim süreci başlamıştı. Mekanik Türk'ün verdiği ilham burada da kalmadı. İnternet çağında da kendini gösterdi. Amazon.com'un 3 Kasım 2005'te kullanıcılarına sunmuş olduğu soru cevap servisine de bu otomatadan esinlenerek Mekanik Türk adı verilmişti. Servis ardındaki insan zekasını gizleyerek tıpkı Mekanik Türk gibi bir akıllı sistem yanılgısı yaratıyor. Bu prensip Google, YouTube, Yandex, Facebook ve benzeri binlerce platform tarafından da kullanılıyor. Özetle geçmişte sadece bir mekanizmadan ibaret olan Mekanik Türk, günümüzün internet çağındaysa varoluşuna binary kod olarak devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve çan simgesine tıklamayı unutmayın.